Merhaba arkadaşlar. Bugün size benim kızların çok sevdiği, her akşam olsa yedikleri köri soslu tavuktan yapacağız. Malzemelerimiz 800 gram tavuk göğsü, 300 gram kültür mantarımız, 1 çay bardağına yakın sıvı yağımız, köri, zerdeçal, 3-4 diş sarımsak, 1 paket krema ve 1 paket makarna. Tavuklarımızı kuşbaşından biraz daha iri olacak şekilde zevkinize göre doğruyoruz. Mantarlarımızı da çok iri olmayacak şekilde, tavukta çok sırıtmayacak şekilde şöyle 2'ye 4'e bölüyoruz büyüklüklerine göre. Tavuklarımızı doğradık. Evet, yapıştırmaz bir tavamız var pişirmek için. Yağımızı koyuyoruz. Biraz kızdırdıktan sonra yağımızı koyuyoruz. Yağın birazını makarnanın içerisine koymak için ayırdım ben. Bu kadar yağ yeterli. Isınsın biraz daha tavamız. Ondan sonra koyalım. Tavuklarımızı koyuyoruz. İlk başlangıçta yüksek ısıda olması gerekiyor ve alt olmaması gerekiyor. İyicelenmesi için tavuğun, yoksa suyunu çok salıyor. Evet, tavuklarımız pişmeye başladılar. Şu şekilde çevirerekten her tarafının eşit şekilde pişmesini sağlıyoruz. Şu sarımsaklarımızı haşladığımız makarnayı haşladığımız suya koyacağız. Değişik bir aroma veriyor makarnayla beraber. Ayrıyetten makarna haşladığımız suya renginin biraz daha sarı olması için zerdeçal da koyacağız. Evet, tavuklarımız bayağı bir pişti. Şimdi mantarlarımızı ekliyorum. Mantarlarla beraber de pişecekler kendisi. Şöyle. Mantarlar da sulandığı için mantarlarımız sulanıp suyunu çekmeye başladığında yemeğimiz pişmiş olur. Sonra körimizi ve kremamızı ekleyeceğiz son aşamasında. Evet, tuzumuzu ekleyelim. Şimdi kaynayan suyumuza makarnalarımızın renginin sarı olması için zerdeçal koyuyoruz birazcık. Tuzumuzu da ekleyelim.
Ve şu ayırdığım sıvı yağımızı da koyalım. Tamam. Şimdi biz makarnayı seviyoruz. O yüzden bir paket makarnayı koyuyorum. Tavuklarımız ve mantarlarımız bayağı bir pişti. Bir 5-10 dakika daha pişireceğiz. Körimizi koyuyoruz. Şöyle çok fazla olmamak, bir tatlı kaşığı kadar körimizi koyduk. Fazla koyarsak köriyi tadını biraz acılık veriyor. O yüzden sevilmeyebilir. Sadece renk ve tat vermesi açısından bir tatlı kaşığı kadar ekledim. Şöyle iyice tavukların ve mantarların köriyle buluşması için karıştıralım birazcık. Ben yemeklerde çoğunlukla baharatları çok seviyorum. Kişniş, kimyon, köri, zerdeçal, zencefil kullanıyorum. Çok faydalı oldukları için de çok seviyorum. Şimdi tavuğumuzun en son aşamasına geldik. Kremamızı koyacağız. Bir paket kremayı koyuyorum. Şöyle kremanın biraz pişmesini sağladıktan sonra tavuğumuzu alacağız. Yalnız tavuğu süzdürerek alıp dibinde kalan kremalı yağlı sosumuzda makarnamızı yağlayacağız. Ayrı bir makarnayı yağlamak için ayrı bir yağ koymayacağız. Evet, tavuklarımızı alıyorum şöyle kevgirle. Sonrasında herkesin tabağına makarna ve tavuk olarak servis yapacağım. Bu şekilde almamın sebebi ise sosunun biraz dibinde kalmasını istiyorum. Süzdürdüğümüz makarnalarımızı da koyduk. Bu şekilde. Şöyle makarnamızı da bir alt üst edip şu kevgirle süreyim ki en azından kalan soslarda. Evet, köri soslu tavuğumuz yanına roka ve domatesle servise hazır arkadaşlar. Hepimize afiyet olsun.